Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Gülay Hanım'la Doğa Harika'da çok güzel bir sürprizle karşı karşıya geleceğiz. Ee, o kadar heyecanlandım ki kıyafetimin e, kusura bakmayın arkadaşlar. Çünkü bahçedeydim. Bahçede şalvarımı çektim güzelce ayağıma. Şöyle güzelce eski kıyafetlerimi giydim. Bahçede uğraştım. Ve bugün çok mutlu bir günüm ve çok güzel bir sürprizle karşılaştım. Az sonra da zaten onu size söyleyeceğim. Ondan önce şunu hemen söyleyeyim. Kapım çaldı. Bugün şanslı günümdeyim. Kapım çaldı. Komşum sağ olsun. Şöyle bir barış çiçeğinin bir diğer türü. Bende başka bir türü var. Yelken çiçeği, barış çiçeği arkadaşlar. Bu da farklı bir türü. Gördüğünüz gibi. Bunu getirmiş sağ olsun komşucuğum. Buradan öpüyorum onu da. Evet, bunu dikeceğim. Tabii buna mutlu oldum. Bir diğer sürprizi de az sonra sizinle paylaşacağım. Böyle hemen kıyafetimle çıktım geldim hemen karşınıza. Üstümü değiştirmedim ve hemen o e, sürprizi sizinle paylaşmak istedim. Prensesim, getirir misin anneciğim? Evet, bugün şanslı günümdeyim ve ağzım kulaklarıma varıyor, o kadar ki mutluyum ve heyecanlıyım. Benim Konyalı bir takipçim var. Buradan öpüyorum onu, Akile Hanımcığım. Çok teşekkür ederim tatlım. Az sonra zaten gönderdiğin çiçeklere e, bakacağım. İnşallah hep beraber bakacağız. E, ve hemen kargom beş dakika olmadı geleli. Ben daha gelir gelmez hemen de çabuk sabırsızlanıyorum ya, içini açıp bakayım diye. E, hemen dedi ki kamerayı açalım, gel hadi video çekelim. Hem de takipçilerimle beraber açalım bu sürprizi, bu heyecanı beraber paylaşalım istedim. Hemen arkadaşlar şurada bir maket bıçağım var. Şu prensesimizi hemen kenara alalım. Şuraya bambu vazosuna da ıslatabilirim ben bunu.
Şunu alayım.
Evet, burada da çok güzel olur. Burada ıslansın. Ben bunu dikeceğim. Belki bugün vaktim olmaz ama yarın inşallah dikeceğim. Şurada bir hemen tepsimiz var. Ee, kamerayı da yaklaştıralım mı anneciğim?
Yaklaştıralım.
Kamerayı yaklaştıralım. Beraber, hep beraber bakalım arkadaşlar. Neler göndermiş Akile bacım. Akile bacım neler göndermiş bir bakalım. Evet, ne kadar ince çiçek sever bacım. Şuraya da hemen gördüğünüz gibi canlı çiçek yazmış ve üzerine dikkat çabuk bozulabilir diye e, yazmış. Açar mısın anneciğim? Ben konuşayım takipçilerimle.
İstersen sen aç. Şöyle senin çiçeklerin.
<laughs> Tamam.
Çok heyecanlı.
Beraber.
Ee,
Beraber anneciğim, ikimizin beraber bu çiçekler.
arkadaşlar e, şey video başladığında anladım. Annem heyecandan konuşamıyor.
E, kargocuya T C'mi veremedim. O kadar ki heyecanlandım. E, ezberimdeki T C'mi unuttum kargoyu görünce.
Arkadaşlar benim T C'mi istediler. Ben de unuttum bu arada.
Heyecandan unuttum. Kızım benden önce ezberledi kendi T C'sini. Ama maalesef o da unuttu benim gibi. Heyecanlandık. Vay vay vay. Dur şöyle.
Ay, çok heyecanlıyım. Ay.
Kalbim duracak şimdi.
Ya çiçeğin hangi türü olursa olsun çok seviyorum. Ee, sağ olsun Akile arkadaşım da.
Şöyle. Şurada. Aa.
Hemen. Ay burada bardakta e, çiçekler var.
Dikenler tacı.
Hayır, bu dikenler tacı değil, sütleğen kaktüsü.
Değil mi?
Evet, benim yoktu. Bu sütleğen kaktüsü anne. Bunun zehir, e, sütü zehirli olabilir. Elimize değdirmemiz gerekiyor.
Ha.
Tam da dikmemiz gerekenki gibi. Çünkü bunu hemen kopar kopartmaz dikmiyoruz arkadaşlar. Şuradaki o koparılan yerin kurumasını bekliyoruz. Ondan sonra dikiyoruz ama tam da dikim zamanı gelmiş.
Yani sen yarın falan dikersin.
Ay bacım bacım.
Allah'ım.
Aa, pilea, pilea da var burada. Bir dakika şöyle kenara alayım kutuyu.
Aa, şeyler var.
Oradan birer birer çıkartalım.
Şurada. Bunların adı neydi ya?
Bir dakika önce şu kutuyu açacağım.
Unuttum. Tamam. Ay,
Menekşe yaprakları.
Ay Allah'ım. Dur şunu alayım.
Oy, kuzum kuzum. İki tane bu e, berabermiş. Şöyle peçetesini sarayım.
Hı.
E, bunlar herhalde aynı renk.
Arkadaşlar bu arada annem çiçek kargosu geldiğinde oy kuzum kuzum diye sever çiçekleri.
Aa, bu özeltürkaktüsüm var demişti.
Ay. Ay inanılmaz güzel.
Bakar mısın? Minik minik de yavruları var yanında.
Şu sukulent mi anne? Şöyle.
Oo, oy kuzum kuzum.
Oy çok tatlı.
<laughs> Ya bacım çok sağ ol. Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Bir tane daha sukulent var şöyle.
Sen beni mutlu ettin. Rabbim de seni mutlu etsin inşallah. Evet, bu da çok farklı.
Oy. Bak bir tane daha var.
Ee, o kadar ince bayan ki ne dedi biliyor musunuz arkadaşlar? Buradan kendisi de beni izler.
Dur.
Ee, dedi ki sukulent yaprakları satın aldım. Kardeş payı yapayım, birazını sana göndereyim dedi.
Allah'ım.
Ya çok duygulandım sağ olsun. Dedim ki ya hayır arkadaşım, ben sana kıyamam. Ee, ne olursun dedim, gönderme.
Bu da
Büyüt, e, çoğalt, ondan sonra gönder bana dedim. Gördünüz mü? Burada yaprağı da var. O az önceki sukulentin yaprağı kırılmış. Kızım şunun.
ay Allah'ım ya Rabbim.
Ama yaprağını da dikerim tabii, ısrarla etmem. <laughs> Oo. Aa, bu aldığı yapraklardan galiba yavru vermiş.
Bak.
Onlardan bile ay ay ay.
Arkadaşlar. Çok tatlı ya. Yavrusunu bile göndermiş.
Canım benim sağ olsun. O beni mutlu etti ya. Rabbim de onu mutlu etsin. Pileyem yoktu. Ee, ve sağ olsun artık benim de oldu.
Arkadaşlar bakın.
Evet, o da ayrı bir. Şu ayrıymış bak, gördün mü canım benim?
Evet.
Ee, bunu da inşallah şey yapayım. Fazla üzülmemişler.
Ama arkadaşlar bir şey diyeyim mi?
Hafif.
Şu benim en sevdiğim çiçek. Ama adını bilmiyordum.
Evet, pilea. Pilea. Para ağacı.
Pireya.
Çin para ağacı diye geçiyor galiba sanırsam.
Ha.
Evet, burada e, şeyler de var ama kaz, önce şu kavanozdaki, bidondaki şeyleri bitireyim ben.
Yo.
Evet, burada.
Ay ya Rabbim ya Resulullah'ım.
Ay canımsınız. Çok sağ ol. Çok sağ ol.
Bak bak.
Çok incesin arkadaşım.
Az önceki kaktüsün yavrusundan düşmüş.
Evet.
Evet, üç tane burada.
Yavrusu.
Bunlar özel tür menekşe yaprakları. Ee, özel tür menekşelerim var demişti. Sağ olsun arkadaşım.
Şu anda elime dört tane gelmiş.
Bacım sağ olsun göndermiş.
Şu anda var ya arkadaşlar, ellerim titriyor. Hem heyecandan hem de çiçekleri kıracağım diye.
Kızım da benden heyecanlandı. İnanır mısın, kargocu T C'mizi söyleyemedik.
Yanlışlıkla.
<laughs> Çantamdan kimliğimi çıkardım da öyle baktım T C'me.
Daha e, arkadaşlar şey, annem çantanın yerini bile unuttu.
Tepsiye, ben burada tepsiye diziyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi tepsiye diziyorum. Hepsini ben dizeyim. Ondan sonra göstereyim size. Hepsini tek tek. Yine evet, burada yine bu e, hepsinden ikişer tane göndermiş bacım sağ olsun.
Aa, anne senin var ya duramayacağım bir şey.
Hı. Ne annem o?
Şurada kaktüsler.
Bir dakika, dikkatli çıkar. Çok güzel gelmiş, sağlıklı gelmiş hepsi.
Aa! Evet.
Şöyle bakayım.
Ay ay ay, sen nesin böyle? Sen nesin böyle?
Evet, ondan da yoktu bende.
Şöyle koyayım.
Gördünüz mü? Ay, bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle göstereyim.
Bak anne, şu da senin tam istediğinden.
Hepsini tek tek.
Şu senin tam istediğinden.
Şöyle göstereyim. Şu da farklı, gördün mü annem? Şu kaktüsü gördün mü?
Hmm, ben bunu sürekli internette görüyordum arkadaşlar. Keşke bizim de olsa diyordum.
Evet.
Bunu şimdi oldu.
Biz akşamları e, çiçek e, videolar izliyor kızımla.
Yatmadan önce.
Instagram'a giriyor ya da yatmadan önce beraber yatak keyfi yapıyor kızımla. Böyle biraz e, evet
Şuna bak anne. Senin istediğinden bu. Şöyle.
e, böyle videolara bakıyor. Kaktüs videolarına, resimlerine sırayla bakıyor.
Şundan iki tane göndermiş. Bunun biri benim olur. <laughs>
Olsun anneciğim, yeter ki olsun.
Şöyle.
Olsun da beraber paylaşalım. Beraber bakalım. Bizim evimizin prensesleri bunlar.
Yani benimki olmazsa senden alırım. Seninki olmazsa benden alırsın.
Evet, beraber evimizin prensesleri. Hemen şöyle kenara alalım.
Bu bitti.
O boş bidonu alalım annem buraya. Sağ olsun bacım. Allah razı olsun.
Şunu aç sen. Anne poşeti verir misin? Bir tane.
Al anneciğim. Aa, bunlar sardunyalar. Özel tür sardunyalarım da var demişti.
Arkadaşlar ben sardunyanın kokusunu sevmiyorum ama şimdi yani böyle şu üç dört günden beri senin videona çıktığımdan beri anne şu çiçeklerin kokusunu çok sevmeye başladım.
Ben çok seviyorum. Vallahi bayıldım, mis gibi. Çok güzel kokuyor. Evet.
Bazen balkona gidip şunların kokusunu içime çekesim geliyor.
Pilea. İnanın inanmıyorum.
Ya Allah'ım!
Benim de var artık. Evet, sardunya.
Şunu görünce çıldırasım geliyor.
Sardunyaları çok seviyorum. Ya daha doğrusu bütün çiçekleri seviyorum. Sağ olsun, kulağı çınlasın benim. Bir komşum var. Buradan öpüyorum onu. Diyor ki ben ay ben bu çiçeği çok seviyorum. Ay bu çiçeği çok seviyorum derken abla kusura bakma ya, bir şey sorabilir miyim? Senin sevmediğin çiçek var mı dedi. Yok. Ne yalan söyleyeyim. Sevmediğim çiçek yok.
Anne, buna bayılırsın.
Ben hepsine bayıldım.
Özel tür.
Ben hepsine bayıldım.
Kaç tane sardunya varmış? üç, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir tane sardunya.
Özel tür bu. Bak beyaz yaprakları. Anne bak. En sevdiğim.
Ay özel, e, sağ olsun bacım benim. on bir tane sardunya göndermiş.
Bak şey e, bu da bizim gibi şey yapmış.
Fitilli.
Fitilli yapmış.
Ha, on bir, on iki.
Ha on ikiye.
on iki tane sardunya var.
on iki tane yapmış.
Evet, bunları da bacım sağ olsun böyle, e, şey yapmış. Gazete ile muhafaza etmiş sağ olsun.
Gazeteyle şey yapmış. Böyle. Dur.
Şöyle. Aa, bu köklü.
Bu
Ben yaprakları dedim herhalde ıslatmış toprağın içine ister.
hayır köklü. Evet bak burada.
Ay canım benim ya.
Bak bunları da fitilli yapmış.
Hmm.
Ay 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 sen nesin böyle?
Canım benim ya. Çok güzel, sağlıklı geldi.
Şu şey neredeydi?
Evet, bu bir. Şöyle şuraya bırakalım.
Şurada ikincisi var. Şunu şöyle koyayım dikkatlice bir dakika. Şöyle.
Ay anneciğim korktum.
Oy uzun. Şey neredeydi anne?
Ay sağ olsun.
Heh, maket bıçağı. Şunu bağlamış da.
Evet annem çok dikkatli aç. Ee, çok güzel gelmiş. Buradan kargocu arkadaşlara da teşekkür ederim. Ee, bacım, e, Akile bacım da çok güzel de muhafaza etmiş, sarmış. Herhalde ben bu kadar sağlam gönderebilir miydim bilmiyorum.
Ay bunun çiçeği var.
Ay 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 canım benim çiçekli göndermiş. Sağ olsun.
Bakın arkadaşlar şurada minnacık ya. Daha bak tomurcukları bile var.
Evet, bu da gayet de çok güzel ve üzerinde e, mantar ilacı sıkmış.
Al anne sen bunları aç.
Yapraklarında onlar var.
Şöyle dikkatlice koyayım.
E, demek ki direkt e, diğer çiçeklerimin yanına koyabilirim.
Şunları da şöyle koyayım.
Çünkü e, bacım bunları ilaçlamış göndermiş zaten. Ben evime gelen çiçekleri birazcık e, şey yapıyorum. Hmm, nasıl diyeyim? Birkaç gün ayrı bırakıyorum.
Ay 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 ay.
Zaten bununla da ilgili bir videom var. E, belki dışarıdan gelen çiçeklerde e, mikrop olur ya da böyle e, mantar hastalığı olur, mite olur diye biraz ayırıyorum arkadaşlar.
Ay şu kopmuş yazık.
Canımsın ya.
Bak şu kopmuş. Bunu sen dikersin herhalde.
Evet, yine de şansımı denerim.
Şuna bak ya.
Evet. Yok, çok güzel gelmişler.
Bak bak anne.
Hı hı. Bir dakika annem, bir dakika. O birazcık üzülmüş gibi sanki. Dur bir dakika.
Evet. Üzülmüş.
Evet. Şöyle bırakayım. Dur bir dakika.
Şunu, şunları da açıyorum. Son iki tane kaldı. <laughs>
Hı hı. Evet. Bu da gayet de güzel ama birkaç yaprağı olmuş. O kadarlık da olur. Yine güzel gelmiş. Sağ olsun.
Yani sulayınca zaten şey kendisine gelir o. Ay yarabbim.
Birkaç gün sonra e, evime alışırlar ve toparlarlar kendilerini. Aa, bu da şey e, farklı farklı yaprak.
Kıvırcık kıvırcık böyle.
Bu açık renkler genelde açık renk oluyor. Menekşeler. Koyu renk yapraklar koyu renk oluyor. Çiçekler genelde öyle oluyor. E, açık yapraklar böyle açık renk e, yapraklarda özel tür oluyor.
Özel tür.
Şey, özel tür demeyeyim, açık renk oluyor.
Şu. Özel türmüş bu da. Çünkü beyaz şeyler var uçlarında.
Evet, şurada birkaç tane yaprağımız olmuş. O, o olsun, olabilir. Evet, şurada bir yaprağımız kırılmış. Şöyle bir dakika annem, yavaş ol. Yetişemiyorum, hızına yetişemiyorum. Bir dakika. Bir dakika bebeğim.
Hı.
Evet, şurada gördüğünüz gibi ve şurada.
Bu iple yapmış.
Ay, burada da yaprak kırılmış.
Ay yazık.
Onu da buraya alayım hemen.
Neyse ama gene de az kırılmış ya.
Yok, yine de çok güzel gelmiş.
Hı hı.
Çünkü canlı çiçek çok riskli arkadaşlar. Ee, ben birkaç yıl menekşelerime kıyamadım. Kargo işi yapmıyorum dedim hep e, arkadaşlara. Kargo işi yapmıyorum maalesef dedim.
Ay.
Evet, bundan bu renkten de benim yoktu. Sağ olsun bacım göndermiş.
Evet.
Evet, gördünüz mü?
Herhalde vardı da kurudu mu ne?
Harika olmuş. Evet, daha önce vardı. Birkaç yıl önce vardı.
Evet.
Ama şimdi şu anda yok.
Şimdi yok işte ya.
Ver bakayım anneciğim. Birazcık annem yavaş ol.
Şu şey.
Şöyle.
Evet, domu bile var.
Yaprağımız çürümüş burada. Olsun, şu üzülen yaprakları alırsak e, diğer köküne e, bu üzülen yaprakları e, şey yapmaz.
Domu gitmiş.
Yani besleyeceğim diye e, iyileştirmeye uğraşmaz. E, ve kökünü daha çabuk iyileştirir. Daha çabuk kendine gelir. Evet, şuradaki kötü yaprağımızı da alalım. Evet. Bitti mi?
Evet bitti. Bu kadar.
Hmm.
Ama gene de iyi gelmişler ya.
Ah, çok ya, evet, çok sağ olsun. Bakayım üç, altı, yedi tane de böyle köklü menekşe göndermiş bize. Evet, burada şöyle göstereyim. Mor ebroli, beyaz ebroli. Ee, bir de e, gördüğünüz gibi mor katlı. Diğerlerinin çiçekleri yok, daha küçük. Onlar da kendine gelirse inşallah. Bunları ben hemen değiştirmeyeceğim saksılar. Çünkü evime biraz alışmaları lazım. Hemen bunlar bu o kadar uzun yoldan geldi ki Konya'dan geldi bu arada. Ee, hemen e, saksıları değiştirirsek biz zaten bunlar bir şokta şimdi şu an. Kaç gündür kapalı bir karanlık kutunun içinde.
Evet. Ne oldu bize falan diyorlardır.
Ee, şimdi bunlar o şaşkınlığı atlatamadan, o sarsıntıyı atlatamadan bir de toprağını değiştirip de çiçeklerimizi kötü yapmayalım arkadaşlar. Evet, şöyle biraz daha.
Şimdi anneciğim sana soruyorum.
Hmm.
Heyecanlı mısın? Nasılsın? İyi misin?
Ee, şimdi biraz biraz atlattım heyecanımı.
Evet.
Çünkü gördüm, bu güzellikleri gördüm.
Şu anda daha demin şu e, şu yaprakları tutarken ellerim böyle tir tir titriyordu. Korkuyordum kırılacak diye. Şimdi geçti.
Evet.
Yani bir şey yok.
Evet, gördük. Evet, kargomuz böyle. Çok da güzel geldi. Ee, kameramızı şöyle biraz tepeden göstereyim ben size. Şöyle biraz daha şöyle daha e, geniş açıdan üzerinden göstereyim. Ve e, O kadar güzel ki bu güzellikleri tekrar sizinle paylaşayım. Bu arada arkadaşlar Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. E, like'larımızı unutmuyoruz. Ve zil butonunu da açarsanız bütün yeni yayınlayacağım videolardan haberdar olursunuz arkadaşlar. Ee, ve zil butonunu açmamızın sebebi ben video yayınladığımda hemen direkt e, size bildirim gelir. Oradan ilk siz izleyebilirsiniz videomu. Ve bilmediğiniz konulardan,
Bir de arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bu çiçekleri görmek istiyorsanız zaten abone olursunuz.
evet, bu çiçeklerin ileride gelişimini, güzelleşmeni sizinle beraber adım adım zaten paylaşacağım. Evet, şimdi daha yakından göstereyim. Bu arada aboneliklerimiz de tamamen ücretsizdir. Ee, kanalımız gönül rahatlığıyla abone olabiliriz. Evet, şöyle hemen yakından görelim hep beraber. Evet arkadaşlar, şöyle biraz daha şöyle göstereyim. Kameram biraz yan olmuş ama anneciğim düzeltir misin onu biraz? Evet, tamam. Evet, tepsiye buraya koydum arkadaşlar. Evet, şu prensesimiz Ebruli mor dedik. Minicik çiçeğini açmış. Bu kadarlık haline bakmadan hemen çiçek açayım demiş. Ve şuradaki prensesimiz de böyle açmaya başlamış. Ee, gördüğünüz gibi sardunyalarım, e, menekşe yapraklarım. Bunlar özel tür menekşe yaprakları demişti arkadaşım. E, hepsinden de ikişer tane bırakmış, koymuş sağ olsun. Gördüğünüz gibi minicik minicik e, o yapraktan e, filizlettiği kaktüslerden bile koymuş bana sağ olsun arkadaşım. Evet, şöyle göstereyim. Pile'ye de çok sevindim. Benim yoktu. Sardunyalar, şu sütleyen kaktüs. Bu çiçeklerden benim yoktu arkadaşlar. Sardunyalarım vardı ama e, farklı türlerde vardı. Bunlar da inşallah bende olmayan e, türlerdendir. E, zaten şu şunları görünce zaten çok duygulandım. Canım arkadaşım bunlar da, bunları beni düşünmüş, göndermiş. E, bir tanesinde iki tane yavru var. Birinde bir tane yavru var. Evet, bunlar sukulent. Minicik minicik prensesler. Şuraya koyayım. E, ve evet, şu da var arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu da çok farklı. Bunların ben isimlerini bilmiyorum. Sukulent e, cinsine, türüne daha yeni yeni geçiyorum arkadaşlar. Bu aralar sukulent e, nasıl diyeyim, sevgisi sardı beni. E, ve şurada da özel tür kaktüsüm var. Sana göndereyim demişti arkadaşım. Şöyle daha yakından göstereyim. Minik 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 yanında yavruları var. Hatta şurada bir tanesi düşmüş. Şöyle. Hemen onu da dikeceğim zaten saksısına. Bunları bir de dikerken sizinle paylaşacağım inşallah arkadaşlar.
Evet, şurada var. Bunların cinslerini siz daha iyi bilirsiniz. Belki de bilen, yani kaktüs, sukulent e, seven hayranı arkadaşlarım. O işin erbabı. Bunu ben de yavaş yavaş öğreneceğim. Nasıl olsa İnşallah. Şunlar da gördüğünüz gibi şöyle e, yapraklarından vermiş sağ olsun arkadaşım. Şöyle. Bunların cinslerini e, bu işin üstadları hemen görür görmez zaten isimlerini bilirler. Eğer bilen varsa da bana yazarsa sevinirim. Şöyle. Evet, şu kaktüs de çok dikkatimi çekti. Çok farklı. Böyle. E, sukulent kaktüsüm yoktu. Yani sukulent diyorum şey. Az önce kızımdan yanıldım.
E, süt kaktüsü.
Sütleğen kaktüsü.
Heh.
Süt kaktüsü, sütleğen kaktüsü. Evet, şundan da yoktu. Şöyle prensesimizi alalım şuraya. Menekşeler gayet de güzel geldi. Ve şurada e, sardunya çeşitleri çok sağ olsun arkadaşım. Şurada pilea e, ve şurada gördüğünüz gibi tavşan kulağıydı değil mi? Bu kırmızı dikenlisi.
Evet.
Burada beyaz dikenlisi var. Sanki ona benziyor ama herhalde ondan.
Bu ona evet benziyor biraz.
E, şurada minyatür e, menekşe galiba arkadaşlar. Hemen göstereyim onu da. Ay, yıkılacak diye de korkuyorum. Çok güzel sağlam gelmiş. Bir de ben burada kırmayayım. Evet, çok hafif sarsılmışlar ama bu kadar da olur. Minicik de tomurcukları var üzerinde.
Bunun çiçekleri böyle minicik minicik olur değil mi?
Herhalde. <coughs> Evet, bugün bahçeden geldim. Ee, <laughs> şey, kargoyu bahçeden gelirken zaten bahçede gördüm. Karşıladım. Hemen ismini sordum. Ee, dedim ya, e, T C'mi heyecanımdan unutmuşum. T C'mi söyleyemedim. Kimliğe bakmadan. Adam da biraz bana herhalde <laughs> güldü de yani. Zaten dedim valla kardeşim kusura bakmayın. Heyecanımdan dedim ben unutuyor. Unuttum dedim vallahi çiçek sevdası beni böyle yaptı. Evet, e, sevgili arkadaşım çok teşekkür ederim yine buradan. Evet, şurada üç tane bırakmış. üç tane koymuş yapraklardan. E, bunlar hafif böyle sanki sarsılıyor gibi olmuş ama ben onları birazcık suya ıslatacağım. Biraz kendilerine gelsinler. Evet, şuradaki yapraklar bunlar. Ee, birazcık kendine gelsin diye birkaç gün suya ıslatmak istiyorum. Sadece beş altı yaprağımız e, ziyan olmuş. Gördüğünüz gibi birazcık üzülmüşler şunlar. E, olsun, bu kadarlık da olur. Sağ olsun benim arkadaşım. Düşünmüş, göndermiş. Evet, bugün şanslı günümdeyim dedim. Ve hem komşum çiçek getirdi hem arkadaşım, bacım, Akile sağ ol arkadaşım göndermiş. Böyle düşünmüş beni. Özel tür menekşelerim var, göndereyim demişti. Sağ olsun bir tane. Evet arkadaşlar, aboneliklerimiz tamamen ücretsizdir dedik. Kanalımıza gönül rahatlığıyla ücretsiz abone olabilirsiniz.
Ee, evet, zil butonunu da açarsak e, bütün yeni yayınlayacağım video, videolardan haberdar olursunuz. Kanalıma desteklerinizi, yorumlarınızı her zaman bekliyorum arkadaşlar. Hepinize çok çok teşekkür ederim. Buradan destekleriniz sayesinde bayağı güzel böyle dostluklar kurduk, kardeşlikler kurduk. Kendinize iyi bakın, sağlıklı, sıhhatli kalın. Bugünkü heyecanım inanılmazdı ve çok da güzel, e, sevindim. Arkadaşım beni mutlu etti. Rabbim de onu mutlu etsin inşallah. Kendinize iyi bakın. Sağlıkla, sıhhatle kalın arkadaşlar. Hoşça kalın.